Merhabalar. Bu videomda cami ve siyaset konusunu ele alacağım. Oldukça hassas bir meseledir. Ben genelde alanımla ilgili videolar çekiyorum. Yalnız aktüel yönü olan ve aynı zamanda alanımı da ilgilendiren konularla ilgili de yer yer düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Buna benzer bir videoyu geçenlerde çekmiştim. Özellikle bu seçim sürecine girildiği dönemde cami ve siyasetle ilgili oldukça nahoş görüntülere denk gelmiştim. Bu beni rahatsız etmişti ve bu nedenle de konuyla ilgili bazı düşüncelerimi paylaşmıştım tarihi verilerden hareketle. Bugün de yine benzer bir konuyu ele alacağım. Zira bugün sosyal medyaya düşen bir haber benim fazlasıyla ilgimi çekti. Nitekim de bir cami imamı camide alenen açık bir şekilde ve hiçbir yoruma meydan vermeyecek şekilde insanları silahla tehdit etti. Propagandayı anladık da, yani anladık derken tabii ki ironik bir dil kullanıyorum ama cami ortasında düpedüz silahlı tehdit ise bambaşka bir şey. Bu suçun yani çok çok ötesinde bir suç bana göre, ultra suç. Ancak hani herhalde nasılsa hukuki yaptırımı olmaz, biz buradan yırtarız düşüncesiyle böylesine hoyratça ve böylesine sorumsuzca pespaye, sakil iddialar, ifadeler kullanılabiliyor. Bu beni fazlasıyla üzdüğü için özellikle meselenin bu yönünü ele alacağım. Malumunuz daha önceden de yine siyasi propaganda ile ilgili bir takım görüntüler yansımıştı. Hatta insanlar camiyi terk etmişlerdi. Ancak bu seferki çok çok farklı ve camide adam silahlı tehditte bulundu. Ne uğruna? Savunduğu iktidar uğruna. Yani dehşet bir sahne var ortada. Ancak benden önce dehşete düşmesi gerekenler aslında bu imamın amirleri veya sorumlu kurumlar. Ben ilk başta çok inanamadım, yani böyle bir şey olamaz diye. Biraz baktım görüntülere ama görüntülerde yani hiç de yenilir yutulur cinsten olmayan bir tablo var. Şayet doğruysa yine de bu kaydı düşeyim ama gerçekten yani iğrenç ötesi demeyeceğim, dehşet ötesi bir tablo. Bunun örneklerine dediğimiz gibi seçim safahatında da rastlamıştık ama bu artık bardağı taşırdı değil, yani her şeyi berbat eden bir konuşma ve siyasi söylem nedeniyle evet rahatsız olanları yer yer görüyorduk. Sosyal medyada dile getiriyordu insanlar ama bu bambaşka bir şey ki mesela bu siyasi propagandayla alakalı olarak hutbelere bile konuların yansıdığını görüyoruz. Mesela bir parti LGBT kampanyasına uygun bir şey başlattı. Yani rakibinin LGBT ile alakalı bir takım söylemlerde bulunduğunu iddia ederek bunu gündeme taşıdı. Baktık hemen Diyanetimiz çok hassas ya bu konularda, LGBT ile ilgili tesadüfen bir hutbe hazırladı ve buna yönelik bir konu işlendi. Sadece şu partiye oy verin demedi, o kadar. Yani o kadar da cemaate adeta aptal değilsiniz, anlayın canım dercesine veya lafın tamamı işte yani anlayışı kıt olana söylenir bağlamında bir mesaj verildi. Hatta geçen cuma 19 Mayıs nedeniyle gündem belli ama burada da güya gençlere seslenilerek siz İslam'ın ordususunuz, efendim İslam'ın neferisiniz vesaire gibi söylemlerle habire ümmetçilik pompalandı. Hala yine siyasi mesajlar verilmeye devam ediliyor. Dolayısıyla da siyaset ve Diyanet bunu yaparsa imam da bu kadar yapsın canım, tehdit de edebilir, ötekileştirebilir de, hatta birilerini camiden kovabilir de, artık nasılsa arpalık gibi bir anlayışa doğru evrildik gidiyoruz ve hukuki yaptırımının da olmaması bu tarz böyle pespaye ifadelerin, iddiaların, asla kabullenilmeyecek söylemlerin ulu orta minberlerden, hutbelerden söylenir hale geldiğini görüyoruz ve bu artık olağan hale gelmiş gibi de bir tablo var. Ve bunu eleştirdiğim zaman eminim bu videoyu dinleyenler içerisinde de ne olmuş canım, yani neden rahatsız oluyorsun diyecekler çıkacaktır. Adeta bir hasta bir toplum oluşturuldu ve böyle bir tablo ile karşı karşıyayız. Bu son derece ürkütücüdür ve dediğimiz gibi düpedüz de bir suçtur. Mesela şimdi şöyle bir soru soralım. Bu zata soruşturma açılsa, açıldı mı bilmiyorum. Açılır, şeklen açılabilir. Bu soruşturmalarında ne olduğunu yediğim onca soruşturmayla benim kadar belki tecrübesi olan da çok azdır, bilirim ne olduğunu. Hak edeceği cezayı alacağına inanan var mı? Veya etkin soruşturma yapılacağına inanan var mı? Durum ortada. Dolayısıyla da caminin bu şekilde siyasete meze edilmesi, dinin bu şekilde istismar edilmesi son derece tehlikelidir, yanlıştır. Asla ve kat'a bunu hiçbir birey onaylamaz ki kaldı ki tarihi tecrübede bize bu konuda çok hoş olmayan bir background veya yani nahoş olayları gösterir. Bu itibarla da yani kısaca söylersek tarihi tecrübemiz hayli sabıkalıdır bu konuda. Zaten yaşanan dramlar, kötü örnekler nedeniyle de cami ve din siyasete alet edilmemeli düsturu benimsenmiştir. Ve bu yüzden de Cumhuriyet döneminde din istismarı vatana ihanetle eşdeğer suç olarak görülmüş ve bunun önü kesilmiştir. Hep Muaviye'den örnek veririz. Efendim camiyi propaganda merkezine çevirmesi, rakibi Ali'yi camide lanetlemesi, sebbetmesi, küfretmesi, Ali evladını aşağılaması, tahkir, tazif etmesi, hatta yuhalatması gibi örnekleri aşağı yukarı birçok insan artık duydu, öğrendi, biliyor. Bugün çok farklı mı? Camide propaganda yapılmıyor mu? Artık olağan hale geldi. Siyasal mesajlar verilmiyor mu? Evet. Emeviler yapınca kötü, Muaviye yapınca kötü. Efendim Muaviye işte hutbeleri, ne bileyim dini içerikli veya cuma günkü konuşmaları siyasi propagandaya çevirdi. Kötü. Bugün olan nedir? Neden tepki gösteremiyoruz? Çünkü öyle bir atmosfer var. Camide insanlar yeri geliyor yuhalatabilecek kadar ileri boyutlara varan konuşmalar yapıyor. Farkında mısınız? Artık giderek camilere gitme sayısı düşüyor. Ve bunun örneğini de en önce Diyanet İşleri Başkanı'nın yakınmasından görüyoruz. Yani neden acaba bu insanlar camiye gelmiyorlar? Soralım. Bu şarlatanın peşinde kaç kişi namaz kılabilir? Veya desteklediği parti dışında kaç kişi gidip de bu adamın peşinde namaz kılar? Camileri ne hale getirdik düşünebiliyor musunuz? Camiler toplanma merkeziydi. Müslümanların toplanma merkezi. Dikkat ederseniz habire cami sayımız artıyor. 90 binin üzerinde cami var kayıtlı ve bu 90 binde imam demek. Onca merdiven altı, merdiven üstü Kur'an kursu, artık mahalleye bir tane değil 2-3 tane İmam Hatip, ilahiyatlar aldı başını gidiyor. Tarikatları zaten saymıyorum. Sürekli güya din pompalanıyor ama aksine din artmıyor, dindarlık artmıyor. Tam tersine cemaat azalıyor. Ahlaki çöküntü had safhaya vardı. Neden acaba? Kim yaptı bunu? Kimin eliyle oldu? Müslümanların eliyle. O yüzden ben her zaman derim. Dinin en büyük düşmanı aslında kendisini Müslüman zannedenler, Müslüman olarak takdim edenler. Bunlar dinin üzerinde tepinirler. Sana bana din kaideleri sunarlar ve senin için, benim için din kaideleri geçerlidir. Ancak onlar için asla din kaidesi geçerli değildir. Bunlar bir yana, bir taraftan da aynı mahalle bu sefer Efendim dinsizlik artıyor, deizm artıyor, gençler efendim deizme kayıyor falan diye bir de vaveyla koparırlar. Peki kimin yüzünden acaba? Ki burada da enteresan bir şey söyleyeceğim. Buna da kılıf bulmuşlar. Ya bu Müslüman görünümlülerin pişkinliği ikrah ettirdi her şeyi. Emin olun böyle. İkrah ettirdi. Buna da bir kılıf bulunmuş ki ben de onlardan birisiyim. Utanmadan faturayı bizim gibi biraz daha böyle sorgulayan, irdeleyen, yoklayan, acaba sorusu soran tiplere kesiyorlar. Efendim siz bunları bu duruma getirdiniz. Sizin yüzünüzden deizm artıyor, dinsizlik artıyor diyorlar. Lan benim etim budum nedir? Yani beni bu YouTube'da 30 bin kişi takip ediyor. Benim bir videom izlense izlense ortalaması 5000. 5000 izlemeyle ben bu gençliği eğer deizme sürüklüyorsam vallahi suçluluğumu kabul ediyorum. Gidin her türlü faturasına da hazırım. Tamam ödeyeceğim. Ama beri tarafta bir de Türkiye'deki cami sayısına bakınız. Cemaate bakınız. Tarikatlara, onların potansiyellerine, tarikatçıların izlenme oranlarına. Adam bir video atıyor 500 bin, 1 milyon izleniyor. Bütün dünyaya yayılmışlar ve ahtapot gibi her tarafı kuşatmışlar. Gelmiş adam faturayı da bize kesiyor. Utanmadan, pişkince yani ve sıkılmadan, yüzsüzce. Ne yapalım? Bu da bizim imtihanımız herhalde. Dolayısıyla da asla sorumluluk üstlenmezler ve faturayı da bize keserler. Ne diyelim biz de? Vicdanınız bu faturayı bize kesmeye müsaade ediyorsa buyurun kesin kardeş. Kesin. Eserlerinizle de gurur duyun o zaman. Ben de öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da birçok dostumu görüyorum ki bu konuda yakınıyorlar ve camiye gitmediğini söylüyor. İnsanlar cumaya gitmiyor artık. Gitmiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Ve neden acaba? Adam kendi inancına saldırıldığını düşünüyor. Kendisini orada ötekileştirilmiş gibi görüyor. Ve oradaki tabloya güveni kalmamış artık. Müslüman görünümlülerin bu ahlaki çöküntüsünden tiksinir hale gelmiş insanlar. Ne hale geldik, ne hale getirdik? El birliğiyle dini adeta gömdük, derinlere gömdük. Hem de bir daha çıkıp da bizi rahatsız etmesin diye ve üzerinde habire tepiniyoruz utanmadan. Bir de kalkmış ondan sonra öteki berikini suçlayıp da buradan kendimizi aklamaya çalışıyoruz. Bu hakikaten de çok içler acısı bir tablodur. Bakınız, tarihten bir iki örnek vereyim. Kapatacağım. Fazla uzun böyle video çekmeyeceğim bugün.
Sütçü İmam'ı hepimiz biliriz, değil mi? Camiden insanları çağırdı, bırakınız camiyi, ülke yanıyor deyip de insanları silahlandırdı ve halka böyle bir bilinç kazandırdı ve muazzam bir isim bıraktı. Şimdiki adam, imam ne yapıyor? Camiye gelen insanları yine o camiye gelen bir kısım insanlara karşı silahla tehdit ediyor. Yazıklar olsun. Utanın, utanın. Eğer azıcık vicdanınız varsa yarından tezi yok, istifa edin, gidin çarşıda limon mu satacaksınız, çorap mı satacaksın, ne yapacaksan yapın ama bu dinin üzerinde tepinmekten artık vazgeçin. Geldiğimiz nokta ortada. O gün düşman için bunu yapan bugün Müslüman için yapıyor. Ne uğruna hocam? İktidar uğruna. Yazıklar olsun. Böyle bir adamın daha inandırıcılığı kalmış olur mu? Böyle bir adamın peşine kaç kişi gider de namaz kılmak ister? Din bu kadar kolay bir şekilde üzerinde tepinilecek bir meta mıdır? Ya Allah'ınızdan bulun diyorum. Başka bir şey demiyorum artık ya. Yani birileri din üzerinden ticaret yapıyordu, geçiniyordu. Bari cami ortasında bunu yapmayın da cami birleştirici bir unsurdur. Ve yani orada Allah'ın adı anılır. Ya ayete göre Allah'ın adı anılırken siz kalkmışsınız silahla tehdit ediyorsunuz. Ama normaldir. Senin Diyanet İşleri Başkanı'nın kılıçla çıkar caka satarsa yani bunu da yaparsınız. Kılıçlarla da dolarsınız oraya. Vaktiyle Karmatiler öyle yapmışlardı ya, bu dinler insanlığa barış getirmedi diye ihramların arkasına kılıçları saklamışlar ve insanları Mescid-i Haram'da doğramışlardı adeta. Tarihte ben size çok örnek sayabilirim. Şu düştüğümüz duruma bakınız ya. Bu din ne hallere geldi? Kimlerin eline kaldı? Dinin bütün değerleri tüketildi. Bütün değerleri tüketildi ve artık kimse inanmıyor. Hele hele de Müslüman kimliğiyle kimse inanmıyor. Bari Allah'ın evini kirletmeyin. İnandığınız din de Cin suresinde size neyi söylüyor? Camilerde, mescitlerde sadece Allah'ın adı anılır. Muaviye lanetleyince Ali'yi kötü, sen yapınca, sen tehdit edince iyi mi oluyor? Allah seni ödüllendirecek mi zannediyorsun? Azıcık bir inancınız varsa sizin. Ne uğrunadır Allah aşkına, ne uğrunadır? Bu öfke, bu kin, bu nefret, bu nefret dili, bu nasıl bir söylemdir? Ne uğrunadır Allah aşkına? Alın caminizde, ne bileyim cemaatinizde, iktidarınızda, bilmem yani psişik duygularınızda hepsi sizin olsun. İmam Efendi kaç para eder?
Böyle bir lekeyle yaşayacaksınız bundan sonra. Ve bu gibi insanlar. Yazık olsun. Yazıklar olsun. Ya bu ülkenin geldiği noktaya bak, getirildiği noktaya bak, dinin geldiği noktaya bakınız ya. Yahu bir iktidar uğruna millet yani adeta yani bel altı vurmayacak, yapmayacak, tehdit etmeyecek söylem kalmadı ortalıkta ya. Bu kadar mı düştük ya? Sonuç. Sevgili dostlar, böyle bir söylem sadece ve sadece dini ayrıştırıcı unsur olarak kullanmaya yarar. Dinin birleştirici özelliğini bütünüyle ortadan kaldırır. Ben de ne diyeyim? Eğer bu yani cami cemaatini ve ne böyle bu tarz konuşma yapanlar azıcık sizin inancınız ve biraz da vicdanınız varsa ve o vicdanınız da el veriyorsa ne diyelim? Mübarek olsun, alkışlıyorum sizi, devam edin. Yani başka söyleyecek bir şey yok. Ama Allah'ınızdan da bulun. Bunu da demeden edemeyeceğim. Yani burada sözlerimi bitiriyorum ama biz yine umudu kesmeyelim. İyi niyetle bakalım ve dinin o birleştirici, o insanı kucaklayıcı adalet ve merhamet ruhunu kaybetmeyelim ve insanlara cehaletlerine verelim ve yine iyi niyetle bakmayı önereyim deyip de böyle de videomu bitirmiş olayım. Biraz böyle yakınma türü bir konuşma oldu. Uzatmak da istemediğim için burada keseceğim. Aklıma değişik örneklerden daha böyle yani keskin sözler geliyor ama daha işi ileri boyuta taşımayayım. Zannediyorum maksadımı, meramımı izah ettim. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.